Uzun bir aranın ardından herkese merhaba. Ee, arkadaşlar topluluk kısmında da belirttiğim gibi bazı nedenlerden dolayı bir süredir video atmadım. Uzunca bir süre geçti, yaklaşık bir ay kadar. Ee, ben bu süreç doğrultusunda Twitter'dan, ayrıca e, takip etmiş olduğum bazı grafik modellerden e, takip etmeye devam ettim. Bu videodan itibaren artık e, yavaş yavaş düzenli bir duruma geçeceğiz. Bundan sonra videolar daha düzenli olacak, daha e, detaylı ve bilgilendirici olacak. Bu videoda e, sizlere önümüzdeki dönemde, yani üç gün sonra beklenen Eyyam-ı Bahur sıcaklarından bahsedeceğim. Ayrıca uzun vadeli modellerde kış ile ilgili bazı sinyaller var. Bunları söyleyeceğim. E, bununla ilgili detaylı bir araştırma birkaç video sonra gelir diye tahmin ediyorum. Biraz daha netleşmesi lazım. Ee, işte sıcak su akıntıları olsun, El Niño'nun durumu olsun, hepsini geniş çaplı ele alacağım. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu bir Ağustos'un akşam saatlerinde çekiyorum. Saat şu anda e, akşam on bir. Şu anki görüntüde akşam güncellemesini görüyorsunuz. Grafiklerde gördüğümüz üzere sıcaklıklar iki Ağustos'tan itibaren Basra Körfezi tarafından giriş yapıyor. Güneyden, Güneydoğu Anadolu'dan özellikle ve yurdun birçok kısmına dağılıyor. Ayrıyetten Balkanlar tarafından da Afrika'dan bir atak yiyoruz. Bu şekilde de yurdun tamamında etkili oluyor. Bu Eyyam Bahur sıcaklarının en yoğun olduğu gün, e, yani en sıcak hissedileceği gün dört ila beş Ağustos arasıdır. İç bölgeler olsun, batı bölgeler olsun, doğu bölgeler olsun yurdun tamamında güneş hakim. Her yerde kavurucu sıcaklar var. Geceleri özellikle Marmara nemden pişecek, e, terletici havalar var. İç kesimlerde nem bu kadar yüksek olmasa da yine sıcaklıklar çok yüksek olacak. Ayrıyeten Doğu Karadeniz'de de sıcaklıklar kırk dereceye yaklaşacak. Güneydoğu Anadolu pişiyor, Akdeniz pişiyor. Hissedilen sıcaklıklar elli elli beş derece civarında seyrediyor. Ee, yani bu tarihler arasında dışarı çıkılmasa daha iyi olur. Ayrıyetten altı Ağustos'tan sonra da Balkanlar üzerinden bir serin hava atağı alma ihtimalimiz var. Bu önceki güncellemelerde biraz daha yüksekti. Yurdun tamamını yayılıyordu. Şimdi biraz daha kısa süreli gözüküyor. Ardından yeniden bir sıcak hava dalgası gözüküyor. Bu da yine Basra ve Afrika'nın ortak bir sıcak hava atağı olarak şu anda modellerde kendini gösteriyor. Tabii ki bu kadar değişken modeller arasında net bir bilgi vermek zor. Ancak şunu söyleyebilirim. altı Ağustos'a kadar önümüzdeki günlerde yurt genelinde en azından herhangi bir yağış görüntüsü şu anda gözükmüyor. altı ve yedi Ağustos civarında özellikle batı bölgelerde kuvvetli sağanak geçişleri olabilir. E, hatta bunu da direkt buradan göstereyim size.
Şöyle altı ve yedi Ağustos'a girersek Balkanlar üzerinden e, serin bir hava giriyor. Ancak e, bakın modellerde Marmara bölgesinde sadece yerel yağışlar gözükmüş. Doğu bölgelerde de Van ve Hakkari sınırında yağmur gözüküyor. O da sekiz Ağustos tarihinde. Onun dışında önemli bir yağış var mı? Ayın on ve on biri civarında Doğu Karadeniz'de, e, Güney Ege'de ve Akdeniz'in belli kısımlarında yağış kendini göstermiş. Ayın on üç ve on dördünde de Doğu Karadeniz'de bu yağış kendini belli ediyor. Trabzon, Rize, Artvin hattında e, kıyı kesimlerde özellikle biraz daha yoğun bir sağanak kendini gösteriyor. E, sel olma ihtimali muhtemel. E, ancak yağış tahmini için hala önümüzde on iki gün var. Biraz daha beklesek daha doğru karar için iyi olur. Şimdi bunu Meteoşıl'ın kendi sitesinden de bir göz gezdirelim. Bakalım orada durum nasıl. Bu arada arkadaşlar şu bir ay içerisinde neredesin diyebilirsiniz. Ee, bu bir ay içerisinde ben normal tam zamanlı bir işte çalıştım. Günümün yaklaşık on on bir saatini çalışarak geçiriyordum. Ayrıyetten bir dinlenme molası verdim. Tabii bu süreçte kesinlikle hava durumunu bırakmadım. Kendim, e, video çekmesem bile takip ettim. Onu söyleyeyim. Bununla ilgili zaten detaylı videolar gelecek dediğim gibi. Gelecek kışla ilgili biraz araştırma yaptım. Meteorolojik yazılara baktım. Ee, dediğim gibi bununla ilgili de güzel bir video hazırlamaya çalışacağım. Şimdi Meteoşıl'ın kendi verilerine baktığımızda, e, aynı tarihlerde aynı durumlar kendini göstermiş. Uzun vadeli animasyona baktığımızda da sıcak hava atağının Afrika'nın özellikle bir atak yapacağını ve Balkanlardan serin havanın bir süre daha bize ulaşamayacağını göstermiş. Bu bizim için kötü. Ağustos ayı boyunca neredeyse yağış gözükmüyor. En azından ilk yarısı için. Bölgesel olarak tabii ki yağış var. Ancak yurt genelinde önemli seviyede bir yağış şu anda kendini göstermemiş modellerde. Bu tabii ki değişkendir. Ee, bu sıralar modellerde çok fazla değişkenlik var. Ee, biz sadece ayın altı yedisine kadar olan kısma baksak bizim için yeterli olacak kesin bir sonuç için. Ondan sonrası henüz belli değil. Uzun vadeli aylık modellere baktığımda da Kasım ayından sonra özellikle sıcaklık ve yağış konusunda mevsim normallerinin, e, üstünde geçeceği öngörülmüş. Bakalım. Avrupa'daki yağış haritasını da buradan görebilirsiniz. Eyyam-ı Bahur sıcaklarından dolayı bakın yağış ülkemize gelmiyor. Sadece Doğu Karadeniz ve Güney Ege'de yerel olarak kendini hissettiriyor. Ee, bu da yine bizim dezavantajlı olduğumuz bir bölüm. Ancak ayın on on birinden sonra yurdun biraz daha iç kesimlerinde de yağış olacağını öngörmüş G F S. Ee, hatta on birinde İç Anadolu'nun neredeyse tamamında yağış gözüküyor. Şöyle biraz daha ilerlettiğimizde İkinci haftasına geçtiğimizde Ağustos'un Avrupa üzerinde de çok fazla bir yağış yok İngiltere dışında. Ee, bizde de yerel yağışlar var. Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde kendini göstermiş. Genel durum bu. Sıcak olarak sıkıntılı dönemlere giriyoruz. Hissedilen sıcaklıklar artık kırk ellileri konuşmaya başladık. Bu da yine küresel iklim değişikliğinin sonuçlarından. Ancak e, gördüğüm kadarıyla bu Süper El Niño'nun grafiklerine baktığımda aylık olarak Mayıs ayından itibaren bir yavaşlama gözüküyor. E, grafik biraz daha yatay bir eğilim göstermiş. Bu da e, kışta veya kıştan sonra biraz daha etkisinin azalacağını e, öngörüyor olabiliriz demek anlamına geliyor. Yani e, El Niño'nun etkilerinin azalması daha çok nötre doğru çekilmesine sebep olur. E, bu şekilde şu anki durum. Söylemek istediklerim şu anda bunlar. Ee, İnşallah anlaşılır bir video olmuştur. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Dediğim gibi video sıklıkları artık artmaya başlayacak. Ee, biraz daha yoğunlaşmak istiyorum çünkü ilgim, ilgimden dolayı. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videodan itibaren desteklerinizi çok yüksek seviyede bekliyorum. Biraz daha toparlanmamız gerekiyor. Hoşça kalın.